Herkese selam dostlar. Haftanın son günü hayırlı cumada her zaman olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Ee, yine bir güncelleme videosu, market analizi e, videosu yapacağız. Bir de sizlere bu videoda bir tane işlem vermek istiyorum. E, bu işlem long yönlü olacak, kısa vadeli. E, işleme geçmeden önce Bitcoin analiziyle başlayalım. E, son videoda turuncu kutudan bahsetmiştim. Üzerinde bir kapanış gerçekleştiği takdirde şu yeşil çizgi aktif olacaktı ve üzerinde kapanışlar e, geldi turuncu kutunun. bir iki üç gün boyunca üzerinde fiyatladık ve e, fiyat güçlülüğünü korudu. E, şimdi burada e, beklentim şu yeşil çizgiyle çizdiğim, e, şu kırmızıyı silelim buradan. Şu yeşil çizgiyle beklediğim hareket, yani altmış iki altmış üç bin e, bandına kadar e, uzayabilir bu hareket. Fakat önünde e, altmış altmış bir arasında bir e, kısa vadeli bir direnç e, daha mevcut. Şu mavi çizgi altmış bin iki yüz elli seviyesinden geçiyor. E, fiyat yani buraya gelip buradan da ret yiyebilir. E, bir kademe daha uzatmak isterlerse eğer altmış iki altmış üç e, aralığına kadar e, Bitcoin'de kısa vadeli olarak e, yukarı bir fiyat hareketi görebiliriz. E, bu hareket gelirse veya geldiğinde e, buralarda ben e, direkt short yönlü e, aksiyonlar almayı planlıyorum açıkçası. E, bunun da e, videosunu, güncellemesini yine e, geçeriz. E, şu an fiyat elli sekiz bin yüz seviyesinde bulunuyor ve yukarı fiyatlamanın devam etmesi e, olası görünüyor. E, bu turuncu kutu tabii negatiflikten de bahsedecek olursak, turuncu kutuyu tekrar kaybeder ve altında kapanış yaparsa, ki şu an önünde aylık açılış seviyesi var biliyorsunuz, e, aylık açılış seviyelerine e, önem veriyorum. E, buradan red yiyip tekrar turuncu kutu altında kapanış e, gerçekleşirse o zaman tekrar negatife dönecektir fiyat. E, şu an böyle bir görüntü yok. E, turuncu kutunun üzerindeyiz. E, kapanışlar geliyor. E, o yüzden beklentim e, en azından bir altmış bin iki yüz elli seviyesinin görülebileceği, bir kademe daha uzarsa eğer altmış iki altmış üç binlere kadar e, yükselişin e, gelebileceği yönünde. E, bugün Ethereum analizi de yapmak istiyorum. E, Ethereum çok güçsüz e, görünüyor. E, yani hiçbir yükselişe tepki vermiyor. Fakat o da e, şu an dört saatliğe bakacak olursak şurada bulunmuş olan bir kırmızı kutu var. Onun içinde konsolide oluyor gibi görünüyor. Eğer Bitcoin yukarıya altmış binleri zorlamaya başlarsa Ethereum'un Bitcoin'den daha fazla yükselmesi olası görünüyor. Neden? Çünkü daha aşağıda ve dirençte. Eğer bu direnci patlatırsa yukarıda boşluk alanlar var, likidite bölgeleri var. Şöyle çizecek olursak Ethereum'un yani maksimum gidebileceği yer, hani Bitcoin'de altmış iki altmış üç aralığından bahsediyorum ya, işte Ethereum'da da iki bin altı yüz iki bin yedi yüz aralığı, yani yüzde on üç on beş arasında bir yükseliş potansiyeli barındırıyor Ethereum. E, Bitcoin'de ise bu yüzde beş yüzde altı civarında. O yüzden e, Bitcoin'in yukarı gidişinde Ethereum'da şu kırmızı kutuyu takip edeceğiz. E, iki bin üç yüz yetmiş yedi iki bin üç yüz seksen seviyesinin üzerinde gelecek olan kapanışlar E, fiyatı yukarıya doğru itecektir ve yüzde on üç yüzde on beş arasında bir yükseliş potansiyeli barındırıyor Ethereum burada. E, olur da Bitcoin tekrar turuncu kutuyu kaybeder ve e, Ethereum'da bu bulunduğu direnç alanından aşağı salmaya başlarsa o zaman e, tekrar aşağı seviyeleri konuşuruz. Fakat şu an ben bu dirençte e, konsolide olduğunu görüyorum. Yani e, dirençte bir konsolidasyon varsa eğer e, bu konsolidasyon içinde e, yapı ararım e, lower time frame'de ve e, şu an dirençte bir konsolidasyon var. E, lower time frame'e indiğimde de yukarı doğru e, kırılımlar var kısa zaman dilimlerinde. O yüzden e, bir kısa bir süre piyasaya olumlu bakacağız. Ethereum'da iki bin altı yüz altmış iki bin yedi yüz aralığına kadar, Bitcoin'de de e, dediğim gibi altmış iki altmış üç bin aralığına kadar. E, bu kısa vadeli yukarı hareketleri de e, değerlendirmek istiyorum açıkçası. E, o yüzden e, bir tane e, işlem aldım. Bu işlemi kanalımda e, yayınladım. Pepe işlemi. E, Pepe'ye long işlem aldım. E, onda da şu şekilde çizmek isterim size setup'ı. Kurguladığım işlem e, yirmi x kaldıraçlı. E, stop seviyem sıfır yetmiş seviyesi. sıfır, yani tam olarak şuralar. Yani şu wick'in altı. Yani burayı kaybetmesi e, aşağı fiyatlamayı tetikler. O yüzden burayı kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, stop seviyemi şuraya koyuyorum. E, kar al noktam ise e, şurada bulunmuş olan bir likidite var. Ve şuradaki imbalance boşluğu. E, şu likiditeye kadar e, seksen, seksen seviyesi aynen. E, sıfır nokta seksen sıfır nokta seksen iki seviyesine kadar e, bu işlemi tutmayı düşünüyorum. Şu an işlemde olduğum için e, şuraya doğru alayım bu kutuyu. Şu renklerini de biraz kısalım, çok parlak. E, şu an e, dediğim gibi Pepe'de işlemdeyim. E, işlem iki nokta yirmi beş R'lık e, bir kazanç verecek eğer başarılı olursa. Yani yüzde beş stop, yüzde on bir e, kar al noktasına kadar bir yükseliş potansiyeli barındırıyor. E, şu an sizlere de bunu ilk defa bir videoda e, işlem olarak paylaşıyorum. Hatta ilk defa long işlem paylaşıyorum. Çünkü kanalı açtığımdan beri e, düşüşleri savunuyorum. E, Twitter'da long işlemlerim ve spot alımlarım e, paylaştığım e, şeyler, analizler var. Ama bu videolu olarak e, ilk paylaşımım. E, İnşallah T P'ye gider ve hepimiz kazanırız arkadaşlar. Daha sonrasında diğer altcoin'lere e, gelecek olursak e, öncelikle Pepe'den başlamak istiyorum. Şey, F E T'ten başlamak istiyorum. F E T'te e, bir işlemim vardı. O işlemde stop oldum yüzde on beş e, zararla. E, o İlk e, ikinci stopum oldu bu e, short işlemden. E, biliyorsunuz daha öncesinde A R K M, e, Ordi, ondan sonra Render e, gibi ürünleri e, vermiştim sizlere. Ordi ve Render'dan büyük kazançlar elde ettik. E, yüzde otuz, yüzde kırklık düşüşleri yakaladık. A R K M'de yüzde dörtlük bir e, düşüşle stop olduk. F E D'de de yüzde on beşlik bir yükselişle e, stop olduk. E, fakat bu iki işlemde olduğum stopu e, iki tane işlemden aldığım e, karların yani yüzde onu kadar. E, çünkü diğer Ordi ve e, Render işlemlerinden çok yüksek kazançlar elde etmiştik. Şu an e, F E D'e gelecek olursak e, ne bekliyorum, neler olabilir? E, şöyle günlük zaman diliminde göstermek istiyorum sizlere. E, öncelikle şu kırmızı kutu F E D'in direnç bölgesi. İlk e, geldiğinde red yedi, ikinci geldiğinde tekrar aşağı salıyor. E, bu kırmızı kutunun e, kırılmasını beklemiyorum açıkçası. Kırılsa dahi hani iğne şeklinde e, kalabilir. E, öyle bir e, düşüncem var. Yani şuraya böyle bir iğne atıp tekrar altına sarkabilir. F E D'de beklemiş olduğum alan ilk olarak şu yeşil kutu. Bu yeşil kutu sıfır seksen altı ile sıfır doksan üç arası. E, fiyatın buraya gelmesini bekliyorum. Fakat e, dediğim gibi kısa vadeli bir pozitiflik söz konusu markette. E, ama F E D fiyatlamasını çok yüksek yaptığı için hani e, o e, oluşacak olan önümüzdeki günlerdeki e, kısa vadeli yükseliş hareketinde yani bu kırmızı kutuyu e, yine kazanamayabilir. Çünkü e, diğer ürünlerden çok daha fazla yükseliş gerçekleştirdi. Yani bir dolardan bir nokta kırk beş dolara kadar yüzde kırk beşlik bir yükseliş e, gerçekleştirdi. Şu an e, o yükselişten sonra da e, artık e, içerideki balinalar e, mallarını satmaya başladılar ve short işlemler açılıyor. E, o yüzden F E D'de e, gelebilecek olan e, marketteki yükseliş şeyini e, çok fazla e, yararlanabileceğini zannetmiyorum. E, şurada çizmiş olduğum bir yeşil kutu var. E, onu da turuncu yapalım. Yani o, olası e, yükselişte şu turuncuya gelip e, oradan e, red yiyebilir F E D. E, o da yaklaşık olarak şu an bulunduğu alınan yüzde beş yüzde altı arasında e, bir yükseliş e, gerçekleştirmiş olacak. E, biliyorsunuz Pepe'de e, kar al noktamızda yüzde on birlik bir yükseliş var. E, o yüzden e, F E D buralara geldiğinde F E D'de buralarda tekrar e, short pozisyon almayı düşünüyorum. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Bu hatta şunları kilitleyelim. Aynen kilitliymiş zaten. Burada kalsın. E, bunların da hepsinin güncellemesini geçeriz. E, Pendle'a e, short emir girdim tekrar. E, bunu kanallarımda ve Twitter'da da paylaştım. üç seksen seviyesinde e, short emrim var. E, hatta onu üç seksen üç seksen sekiz seviyesine çıkarıyorum. E, buradaki de e, şey risk ödül oranı yani iki nokta yirmi altı R'lık bir işlem. E, bu üç seksen sekiz seviyesine geldiğinde short emrim e, aktif olacak. E, bu önümüzde yaşanacak olan kısa vadeli yükseliş e, potansiyelinden e, faydalanabileceğini düşünüyorum. Eğer faydalanırsa da bunu short yönlü değerlendirmeyi e, planlıyorum e, Pendle'da. Pendle'da da bu şekilde bir emrim olacak. Biraz uzun vadeli e, olabileceğini düşünüyorum. Yani emrimi aldıktan sonra e, hedef seviyesine gelmesi biraz zaman alabilir. Çünkü yüzde elli iki e, oranında bir düşüş potansiyeli barındırıyor. Yani bir anda olmayacaktır bu. E, vadeyle olur. Yani belki bir ay, belki yirmi gün, belki on gün, belki iki ay sürebilir. E, onun da bilgisini şimdiden vereyim.
E, şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Size bir işlem verdim. Bir tane de emrimden bahsettim. Short emir. Ve F E D'de de gelirse eğer şu turuncu kutudan e, short yönlü aksiyon almayı planladığımdan bahsettim. Bitcoin ve Ethereum analizi de yaptım. E, teşekkür ederim beni dinlemiş olduğunuz için. İlerleyen günlerde yine e, fiyat hareketleri gerçekleştikten sonra güncellemelerin hepsini geçeceğim. E, videosunu da yapacağım pazartesi günü. Ama Twitter'dan da e, güncellemesini e, aktif olarak geçiyorum. O yüzden beni Twitter'dan da takip ederseniz e, daha e, yakın e, takip takip almış olursunuz. Çünkü bayağı videolarımı pazartesi ve cuma günleri e, çekmeye özen gösteriyorum. Haftada iki video olacak şekilde e, işlerim e, olduğundan dolayı e, ancak bu kadar vakit ayırabiliyorum. E, teşekkür ederim beni dinlemiş olduğunuz için tekrar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, güvende kalın dostlar.